Çocuklar, Haydi Sen de Gel yarışma programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldin Demir. Hoş geldin Ayşe'cim. Kimden başlasak diye düşünüyorum. Ya şundadır ya bunda. Bunda. Demir çıktı. Unuttum oraları yapıyorum. Demir hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Demir?
İyiyim.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Programdayım diyorsun. <laughs> Bugün ne yaptın Demir? Bugününü anlat bakalım. Demir'in bir günü nasıl geçiyor?
Ee, e, sabah kalktım sonra e, işte <laughs> oturdum öyle.
Bugün futbol yok muydu?
Kahvaltımı yaptım sonra futbola gittim.
Hangi takımı tutuyorsun Demir?
Oradan Fenerbahçe tutuyorum ama Barça'ya da gidiyorum yani.
Ha, e, harikasın. Futboldaki görevin ne? Öyle mi sorulur acaba?
Ee, cumartesi pazar.
Ha, günlerin cumartesi pazar. Futboldaki görevin ne? Kaleci misin?
Yok. Şey e, her yerde oynuyorum.
Vay, her yerde çok iyi diyorsun. Ona bir şey diyorlardır ama ben bilmiyorum şu anda bunu.
Ama genelde orta saha oynuyorum.
Helal sana. Ee, harikasın. Sonra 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 yine seninle konuşacağız, tamam mı? Ben Ayşe'yi de merak ediyorum. Ayşe, nasılsın?
İyiyim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bugün duydum ki yıl sonu gösterin varmış. Yorulmuşsundur sanırım. Nasıl geçti?
İyi geçti. Arkadaşlarımla eğlendik.
Şarkı söylediniz. Dans ettiniz. Değil mi? Bir de bir sürü bir sürü alkışlar aldınız. Ne dersiniz? Yarışmaya başlayalım mı?
Evet.
Evet.
Tamam. Kağıt kalemler hazır mı?
Evet.
Bir, bir bakayım, bir bakayım. Ay, Ayşe'den renkli kağıtlar. Çok tatlıymış Ayşe kalemin. Demir, senin de hazır.
Kalem çok küçük.
Olsun. Yazıyor değil mi? <laughs> Yeterli.
Evet.
Yazması yetiyor bize. Hadi o zaman başlıyoruz. Birinci sorumuz geliyor. Dikkatlice dinleyin. Damlaya damlaya nokta nokta olur. Atasözündeki noktaya hangi kelime gelmelidir? Damlaya damlaya ne oluyordu çocuklar? A. Nehir oluyor. B. Göl oluyor. C. Deniz oluyor. D. Çamur oluyor. Damlaya damlaya ne olur?
Göl.
Ha, evet, şöyle ben şıkları söylüyorum ya. Diyorum ya A. Nehir, B. Göl, C. Deniz, D.
Onu kağıda yazacağım.
Çamur. Evet, diyeceksin ki işte B bu ya da C bu. Öyle yazacağız, tamam mı? Efendim Ayşe'cim söyle.
B.
B. Peki şimdi bunu e, B göl diyorsun. Demir, sonra yarışmanın kurallarını anlatayım size. Sen söyle, biliyor musun?
B bence de.
Bence de B. Tamam. Şimdi bu soruyu böyle kabul ediyorum. Doğru. Alkışlıyorum sizi. Alkışlayın bakayım birbirinize. Harikasınız.
B.
Şimdi bu yarışmada şöyle bir kural var. Ben size soru soracağım. Tamam mı? Sorunun cevabı için de otuz saniye vereceğim. Siz kağıda yazacaksınız soruların cevabını. Tamam mı Ayşe'cim?
Tamam.
Tamam mı Demir?
Tamam.
Tamam. Tamam. Ben şimdi size on puan on puan verdim. Sorunun cevabı doğru. Harika başladınız yani. Gelelim ikinci soruya. Kağıt kalemlerinizi elinize alıp bir tane küçük matematik sorusu soracağım.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi.
Yok. beş artı ikiyi soruyorum. Toplama işlemini öğrendiniz değil mi?
Evet.
Ben çok iyi biliyorum. Hatta biz bölmeyi öğrendik.
Hadi o zaman. Oy, ben de var ya toplamada bir soru sordum. Çok basit olmuş. Olsun, soruyorum. beş artı iki işleminin sonucu kaçtır? A. sekiz. Hayır öyle değil, kağıtlara yazacaksınız. A. sekiz. B. yedi. Kağıtlara yazın. C. altı. D. dokuz. Bugünkü yarışmacılarım çok tatlı ya. <laughs> Bundan sonra yedi yaş grubunu alacağım. Karar verdim. Çok da eğleniyoruz. Tın tın, tın tın, tın tın, tın tın. Bu ne? Bu ne oluyor? Süre değil mi? Hadi süremiz dolsun.
Evet.
Bu sorunun cevabını Ayşe'den alayım. Ayşe, beş artı iki sence ne kaç eder?
Yedi. B.
yedi diyor Ayşe. Bakalım B dedi. Ee, Demirciğim sence beş artı iki kaç eder?
Ben B yaptım.
Aferin sana. on puan on puan yedi mi yaptın?
yedi yaptım.
Doğru cevap. Harikasınız. Hadi alkışlayın birbirinize. Çok güzel. Evet, gelelim yine e, zor sorularımızdan bir soru daha. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi zıplamaz? Tamam mı? Zıplamıyor bu hayvan. A. Tavşan. B. Kaplumbağa. Ay çok özür diliyorum. Özür diliyorum. B. Kurbağa. C. Pire. D. Fil. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi zıplamıyor? A. Tavşan. B. Kurbağa. C. Pire. D. Fil. Demir, sonra sana bir şey soracağım. <laughs> Sorunun cevabını yazalım da.
Yazdım bir de ben.
Yazdın mı? Ama işte biz bir otuz saniyemiz var. Onu bekliyor oluyoruz.
Ayşe, evcilik oynamayı sever misin?
Ben aslında yaşımdan küçük arkadaşlarım oynamak istediği zaman oynuyorum.
Efendim?
Ben aslında
Evet.
beş yaşındaki arkadaşlarım evcilik oynamak istediğinde onlarla oynuyorum.
Öyle mi? Normalde çok sevmiyorsun. Yalnız kaldığında neler yapıyorsun? Yalnız kaldığın zaman nelerden, ne yapmaktan hoşlanıyorsun? Öyle sorayım soruyu.
Resim çizmekten,
Evet.
oyun oynamaktan
Evet.
ve arkadaşlarım
En güzeli arkadaşlarınla oynamak zaten, değil mi? İçimizden ne gelirse. Hadi süremiz dolmuş olsun bakalım. Süremiz doldu. Ee, Demir, senden alayım bu cevabı.
D.
D. Ne yani? D'de ne vardı? Fil. Oy. Ayşe,
D yaptım.
sen de doğru yaptın. Ama ben böyle kağıtlarınızı bir göreyim, tamam mı? Böyle D yaptım ya da B yaptığını bir göreyim ben.
Şey, kamerayı mı?
Evet. Evet.
Kamerayı
Harika. Harika çocuklar.
ters gözüküyor ama.
Aferin size. Demir, pire nasıl bir hayvan biliyor musun?
Bir tane böcek sanırım.
Böcek türü, evet doğru. Ayşe, sen biliyor musun pireyi? Çok küçük olur değil mi? Zıpla. <laughs> Peki. Çok da hoşlanmayız o.
Bir keresinde benim arkadaşıma pire bulaşmıştı.
Evet. Ve e, çok zor gidiyor. Çok da sevmeyiz bu hayvanı. Peki. Gelelim dördüncü sorumuza. Hangi sporda top kullanılmaz?
Evet, evet, çok
A. Hand, <laughs> A. Handball, B. Tenis, C. Judo, D. Beyzbol. Bu saydıklarımdan hangisinde topu kullanmıyoruz? Handbolda top kullanıyor muyuz? Bir düşünelim. B. Teniste top kullanıyor muyuz? Düşünelim. C. Judo. Judoyu biliyor musunuz ne olduğunu? Karate, tekvando, judo. D. Beyzbol. Haydi bakalım. Sorumuzun cevabına bakalım neymiş.
ben her türlü.
Evet, süremiz doldu. Ayşe'cim, bu sorunun cevabını sen söyle bakalım.
C.
C. Tamam, bir göreyim böyle. Bakayım.
Çok minnak. Aferin sana, C yazdın. Sen ne yazdın bakalım Demir? Sen de C yazdın.
C.
C, C, C. on puan, on puan, on puan. Alkışlıyoruz sizi. Harika, aferin. Bu güreş sporu çünkü değil mi? Güreş sporu. Orada çok kullanılmıyor.
Ama çoğu sporda kullanılıyor.
Evet. Ayşe heyecan. Efendim Demir? Anlamadım.
Çoğu sporda kullanılıyor ama.
Top değil mi? Evet. Ee, burada kullanılmıyor. Sorunun, sorumuza da doğru cevap verdiniz. Ayşe heyecanlı mısın?
Evet.
Ama çok sakin, çok sakin bir çocuksun. Böyle sakin, dingin. Ama o heyecan içinde, içinde galiba yaşıyorsun, değil mi? Bak Demir'e durmuyor Demir. <laughs> Hiperaktif Demir. <laughs> Evet, e, gelelim beşinci sorumuza. Hazır mısınız? Vücudumuzda kaç duyu organı vardır? Duyu organı. Okay. A dört, B beş, C altı, D yedi. Duyu organımız var.
Şey,
Hı hı. Efendim? Bak, vücudumuzda kaç duyu organımız var?
duyu organı ne?
Şöyle görüyoruz, duyuyoruz. Yani onlar var ya.
Anladım.
Ha, kaç duyu organımız var?
Bir şey diyeceğim. Ee, bir tanesine iki tane olunca iki tane mi sayıyoruz yani?
Yok yok, yani sen devam et, o kafanda kurmaya çalış. A dört, B beş, yani beş tane var, altı tane var, yedi tane var, dört tane var. Vücudumuzda kaç duyu organımız var?
Şey, e, şıklar neydi?
A dört, B beş, C altı, D yedi. Hatta böyle bir e, T R T'de e, şey yapıyorlar ya. Na, na, na. Vücudumuzda işte beş, dört, kaç? <laughs> Ayşe sen yazdın mı? Ayşe yazmış. Demir sen yazdın mı?
Yazdım.
Ha, ben de senin yazmanı bekliyorum. Hadi o zaman. Ayşe sen cevap ver bu soruya.
C.
Altı mı?
F.
Altı, tamam. Ama sana sorayım neler var. Demir sen?
C.
Sen de mi altı?
Evet, altı.
Allah Allah. Neymiş altıncısı acaba ya? Sorunun cevabı beşti. Evet, siz altı dediniz ama o altıncı neymiş bilmiyorum ama ben beş tane diye biliyorum.
Kaç alıyoruz? Kaç alıyoruz?
Kaç alıyoruz?
Duyuyoruz, görüyoruz, dokunuyoruz, kokluyoruz. Beş tane var. Siz bunu şarkısını hatırlayamadınız mı? Orada da söylüyor ya.
Ben şöyle sandım.
Ben, ben, ben.
E, kaç tane? Ben zannettim ki e, kulaktan iki tane.
Heh. Ha sen o yüzden mi öyle dedin? O yüzden mi altı oldu bu?
Evet.
Ben bu soruyu doğru cevaplıyorum. Kulağa iki tane saymışsınız. Yani bu da bir mantık. Tamam, ben bu soruyu doğru cevaplıyorum arkadaşlar. Ama biz ne doğru cevabın ne olduğunu biliyoruz. Beş. Kulağa bir tane sayacağız bundan sonra, tamam mı? Sınavlarda iki kulağı açıklayamazsınız. Yani insan vücudunda kaç tane duyu organı var dediğimizde beş diyeceksiniz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Demir, anlaştık mı? Ah o kulaklar.
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Gelelim altıncı soruya. Türkiye'nin başkenti hangisidir?
Ben hemen yazacağım.
Hadi ya, ama şık, şıkkı bilmiyorsun ki. A.
İşte öyle.
İstanbul, B. Adana, C. Ankara, D. Zonguldak. Türkiye'nin başkenti hangi şehrimizdir? Böyle de sorabilirmişiz aslında.
Ne söyleyeyim?
Türkiye'nin başkenti hangi şehrimizdir? Bu daha güzel oldu. A. İstanbul. Heh, efendim. <laughs> Ayşe söyle.
Cevabı
C.
C. Ankara dedin. Ankara dedin değil mi?
ben de C dedim. Ankara.
Sen de mi C dedin? Ankara, Ankara, duy sesimizi. İşte bu. Hayat sesleri.
Doğru değil mi?
Doğru. Doğru, doğru. Doğru. Bana bir öpücük gönderin bakayım. Oh, Ayşe'den geldi. Demir bana bir öpücük. Oh, çok güzel oldu. Aldım valla. Bir buradan bir buradan. Yarışmaya devam ediyoruz. Çocuklar, sorularım çok mu zor?
Yo.
Yani o duygu organı nasıl?
Ama orada siz bir mantık kurdunuz. Olabilir. Ben çok beğendim yani kurduğunuz mantıktan. O mantıktan yola çıkarsanız haklısınız. O yüzden o soruyu ben kabul ettim. Böyle düşündüğünüz için yani. Gelelim yedinci soruya. <laughs> Ayşe, Mustafa Kemal Atatürk'ün annesinin adı nedir? A. Makbule Hanım, B. Halime Hanım, C. Zübeyde Hanım, D. Kamile Hanım.
C.
Atatürk'ün <laughs> ay kağıtlara yazacaksınız. Süre koyacağım, bana göstereceksiniz, tamam mı? A. Makbule Hanım, B. Halime Hanım, C. Zübeyde Hanım, D. Kamile Hanım. Süremiz başladığı gibi bitiyor çocuklar, benim canavar gibi çocuklar.
Şey, e, C neydi?
Zübeyde. <laughs> Evet. Evet. Demir, sen söyle bakalım bu sorunun cevabını.
Bence C. Gerek.
Bence C, Zübeyde Hanım mı? Evet. Bakalım Ayşe ne diyecek?
Ben de C yaptım.
Aferin size. Bravo. Tebrik ediyorum. Ben size alkışlıyorum. Siz de kendinizi alkışlayın. Demir Ayşe'yi alkışlasın. Ayşe Demir'i alkışlasın. Alkışlar çalışması yapacağız. Evet. Sizce bu yarışmaya gelmek için çocukların korkması gerekiyor mu?
Hayır.
Değil mi? Eğleniyor musunuz?
Evet.
Baksanıza dokuzuncu soruya gelmişiz. Neredeyse anlamadım ben bu yarışma programından vallahi. Çok çabuk ve güzel geçti. Evet, evet, evet. Sekizinci soruya bakalım bilebilecek misiniz? Tamam mı? Düşünün biraz. Ekmeğin ham maddesi nedir? Ekmek neyden yapılıyor? A. Buğdaydan, B. Arpadan, C. Çavdardan, D. Yulaftan. Ekmek neyden yapılıyor? Buğdaydan, arpadan,
Ben yaptım.
çavdardan, yulaftan.
Ben yapamadım.
Sen de mi yaptın?
Ben düşünüyorum.
Düşünüyor musun şu anda? Düşün, süreniz var.
Şey ilk başta ben e, şıklardan olmayan birisini düşünmüştüm ama hep hamur.
Evet, evet. Ama onu sana soracağım ne olduğunu. Ha, hamur mu? Soracaktım ne diye. Sonra biri de başka bir şey demişti. Onu da şimdi söyleyeceğim biraz sonra. Ee, o yüzden ben şıkları tekrarlamamı istiyorsan Ayşe'cim tekrarlayayım.
Yok, ben düşündüm ama galiba.
Olsun. Boş ver. Eğleniyoruz. Buradayız Ayşe'cim ya. Burada şey yapmıyoruz öyle. Soruyu bilmediğimizde moral bozmuyoruz. Tamam mı? Yarışmaya devam ediyoruz. Eğleniyoruz sonuçta. Peki o zaman Demir alayım senden.
Bence A buğdaydan yapılır.
Buğdaydan mı yapılıyor? Peki Ayşe'cim.
Ben de aynı.
E doğru cevap verdin Ayşe. <laughs> Buğdaydan yapılıyor. Oley. Hamur, bir de ben bu soruyu birine sorduğumda sizin yaş grubunuzda undan yapılıyor dedi. Ama yani şıklara geldiğiniz zaman ekmek buğdaydan yapılıyor. Tamam mı? Buğday. Tamam. Okey. Evet. Harikasınız ama.
Soru var.
Çok hızlı bir şekilde. He?
Kaç soru var?
Bitti. Dokuzuncu soruya geldik. İki soru kaldı.
On soru mu var?
Evet. Toplamda on soru soruyorum. İyi mi? Tamam. Aşağıdakilerden hangisi hava yolu aracıdır?
A. Tren, B. Gemi, C. Uçak, D. Araba. Hangisi hava yolu aracıdır? A.
Ben biliyorum.
Tren, <laughs> B. Gemi, C. Uçak, D. Araba.
Ye, ben doğru yaptım biliyorum.
Demir inşallah.
Ben de doğru yaptım.
Gerçekten. Eminsiniz yani o kadar. Öyle mi? Ben bu yarışma programında süre müre koymuyorum. otuz saniye süre hiç gerek yok. Çünkü karşımda Demir ve Ayşe var. Ayşe sen söyle bakalım.
C.
C. Uçak. Süpersin. Aferin sana Ayşe'cim. Demir?
Biliyor musun? Tren nasıl uçabilir ki? Zaten yerde işte ee,
Aynen. Gemi olamaz mıydı ya? Gemi olamaz mıydı?
zaten yol ne için yapılıyor o zaman yani?
Doğru. Ya, gemi olamaz mı Demir?
Yol suda gidiyor.
Gemi nerede gidiyor?
Suda gidiyor.
Nerede gidiyor?
Su.
Denizde yani.
Evet.
E, doğru cevabı ne oluyor bu durumda senin?
C.
Doğru cevabın C. Uçak dedin. Aferin size. Bravo çocuklar. Açıklamalı cevaplardan da çok hoşlanıyorum. Bravo. Ve geldik son sorumuza. Çok zor bir soru. Umarım bilmezsiniz. <laughs> Hay Allah'ım ya. Bir yılda kaç mevsim vardır?
Çok kolay.
A beş, B on iki, D dört, D altı.
C dört mü?
Heyecandan. Ee, evet, C dört. A beş, B on iki.
Doğru yaptım. Full yaptım.
Doğru yaptığına da eminsin yani.
Çok eminim. Ben
İnşallah bilmezsin Demir. İnşallah bilmez. <laughs>
eminim. Her türlü doğru.
Ay, çok zor. Ayşe, yaptın mı? He?
Yaptım.
Aferin sana. Söyle bakalım doğru cevabı Ayşe.
C.
C. Bir yılda dört mevsim var diyor Ayşe. Demir ne diyor bu sorunun cevabını efendim?
Bir yılda dört mevsim var.
Say bakalım Demir. Paşalar gibi.
İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
İşte bu kadar. Bravo. Çok güzel. Aferin. Yaptım burada.
Ödül ne?
Ee, sekiz tane, sanırım ya sekiz ya dokuz tane yarışma programı yaptım.
Ama bu kadar keyif almadım açıkçası ve bu kadar çabuk e, bitmesine çok şaşırdım. Sorularım bitti ama ben size doyamadım. Ne yapacağız?
Ödül ne bu arada?
Sürpriz. <laughs>
Ne zaman alacağız yani?
Ne zaman almak istersin ödülünü?
Şimdi. <laughs>
<laughs> Olur. <laughs> Ödül hazırlanıyor ama e, bilemeyeceğim. Bu kadar tatlı iki tane yarışmacımın ödülü çok çabuk da gelebilir. Bilemeyeceğim ki. Hiçbir fikrim yok. Adreslerinize gelecek, isimlerinize gelecek, bakacaksınız, tamam mı?
Ne zamana gelir?
Ayşe, nasıl geçti yarışma sence?
Güzel bir.
Arkadaşlarına tavsiye etmek ister misin?
Evet.
Beni sevdin mi?
Çok sevdim.
Teşekkür ederim. Ben de seni çok sevdim. Bu arada Ayşe benim adaşım oluyor Demir.
Ben
Bence bir dileğin varsa tutabilirsin. İki Ayşe'nin arasındasın şu anda. Gözünü kapat, dileğini tut bence.
elimi kapatmak sen.
Ha, gözünü kapatmadan dileğin de kabul olur yani.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Yani adaş dediniz.
İçinden. E, Ayşe Ayşe, kökünde Ayşe var, bir şey olmaz. <laughs> Ben Ayşegül, o Ayşe. Kökü Ayşe. Dilek tutmak istemiyorsan sen bilirsin. Bence bu fırsatı kaçırma diyorum.
Ben hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Ayşe sen anladın mı?
Anladım.
Ne anladın? Anlat bakayım. <laughs> Ne anladın Ayşe?
Demir bence dilek ya da gözünü kapatmayı sevmiyor.
Evet, peki biz de Demir'in gözünü kapatmayı sevmediğini öğrendik.
Hayır, ben şunu anlamadım. Ha, adaş dediniz. Aynı isim dediniz.
Ha, doğru ya ya haklısın. Bak ben de sanki arkadaşımla konuşuyorum. Demir'cim, iki isimden olan kişiler böyle yan yana geldiği zaman biri böyle ortaya geçer, bir dilek tutar. Ve o dilek, o da evet biz o dileğin gerçekleştiğini e, hissederiz, düşünürüz.
O da gel.
Ben de sen istiyorsan iki Ayşe'yi bulmuşken bir dilek tutmanı istedim. Dileğin gerçekleşsin diye. İstersen. Programdan sonra da dileyebilirsin. Boş ver. İyi, hadi bakalım. Çocuklar, yarışma programıma geldiğiniz için teşekkür ederim. Vallahi ben çok mutlu oldum. Çok da güzel eğlendim. Demir, sen eğlendin mi?
Evet, çok.
Arkadaşlarına tavsiye edecek misin?
Hı hı. Aa, kara mı?
Sen beni sevdin mi? Sen beni sevdin mi?
Evet, çok.
Yok, ben de seni çok sevdim Demir. O zaman programı kapatıyoruz. Tamam mı? Haydi sen de gel yarışma programına katılmak için Ayşegül Kerem İpek T V Instagram adresine bana mesaj gönderebilirler. Tamam mı? YouTube'uma da hayır, ben yarışmayı böyle bay bay yapacağız, sonra kapatacağız.
Çıkabilir miyim? Ha.
Şu bay bay çok önemli. Hadi o zaman öpücüklü bay bay yapın bana. Hoşça kalın. Sevgimle kalın. Görüşürüz.